Açayım mı?
Tamam, bu testi yapalım. Evet diyelim. Bakalım itiraz edecek mi? A fun day at the zoo. Eğlenceli bir gün zoo'da diyor. Zoo hayvanat bahçesi demek.
Hikaye değil mi bu?
Buradan biz seçeceğiz hikayelerin. Şey, buraya gelen kelimeleri.
Birinciye is gelecek.
Buna mı?
Hı hı.
It is mi? Şimdi böyle bir durum var burada. Bu is'in bir de geçmiş zamanı var. Eğer hikayede geçmiş zamanda geçiyorsa, ki burada öyle. Last Saturday diyor. Last geçen demek. Geçen cumartesi. Eğer geçmişten bahsediyorsan bütün is'ler was oluyor. Bunu kafamıza yazalım. Was. Eğer are'sa, hani you are oluyordu ya.
Hı hı.
Geçmişte ise de are da were oluyor. Onu sonra göreceğiz. Şimdi burada yani is'in yerine was geliyor. Çünkü burada cümle artık geçmişle başlıyor. Biz biliyoruz ki önceden olmuş bir olayı anlatıyor bu hikayede. Last Saturday I was at the zoo with my family. Ailemle birlikte hayvanat bahçesine gittim diyor. Hayvanat bahçesindeydik diyor. Dik. Family. The weather was about 30 degrees diyor. The weather dediği hava was, bak hava için de aynısını kullanmış. Geçmiş zamanda hava about, yani ortalama 30 dereceymiş. It was sunny and hot.
Yazacaksın oraya.
Evet, it was sunny. Güneşliydi ve sıcaktı diyor. 30 derece dediğine göre was, wasn't. Bu wasn't da isn't'ın şeyi, geçmiş zamanı.
Was.
Yani bu isn't yerine geçiyor. Bu da is yerine geçiyor. Geçmiş zaman olursa, olumsuz bir şeyse wasn't diyorsun. Biz was diyoruz. The animals, hayvanlar, nokta nokta very cute and lovely. Cute tatlı demek. Yani sevimli demek. Sevimli ve sevgi doluydu. Lovely demiş. Bak al işte şu az önce söylediğim.
VR.
Ha işte burada they oldu artık. Bunlar çoğul ya. Tekillerde, üçüncü tekillerde is, was kullanılıyor. Çoğullarda da are, were kullanılıyor. Yine geçmiş zaman olduğu için yine were diyoruz. Değillerde deseydim, sevimli ve tatlı değillerde deseydim o zaman weren't derdim. Yani o da onun olumsuzu. Bir are var, aren't var şimdiki zaman. Bir de were var, weren't var. Geçmiş zamanın yardımcı fiil şeyleri. Buna were diyoruz yani.
Daha ben anladım ya. Bu dinlemeymiş. Dinleyeceğiz.
Olabilir.
Sonra bunları yerleştireceğiz.
Bakalım ne var? Yo.
Bu ne ya?
Bu sesleri kapatıyorum. Burada işaretlerken ses yapıyor herhalde. The monkeys. Monkeys maymunlar.
Belli o.
İzleyemiyorsan aç.
Maymunlar were very funny. Were dediği yine aynı. Are'ın geçmişi. Very, very funny. Çok eğlenceliydi. They jumped and played together. Birlikte zıplıyorlardı ve oynuyorlardı diyor. Together birlikte demek. One monkey, bir monkey. Bak şu an bir maymundan bahsettiği için were olmaz buraya.
Bir maymun.
Muhtemelen was gelecek. In a tree. Bir ağaçtaydı diyor. Tree ağaç demek. Evet, was. Bir ağaçtaydı diyor bir maymun. The other one was on the ground. Diğerleri de was on the ground. Diğerleri de ground. Ha, arkadaydı mı? Öyle bir şey diyor. They neymiş? They are, yani they were geçmişte olduğu için very noisy. Noisy gürültülü demek. Onlar çok gürültülüydü diyor. Arka plandakiler. The elephants. Elephants fil demek. Burada S takısı aldığı için filler. Small diyor. Bakalım neymiş? Çoğul olduğu için were mi olacak, was mı olacak?
Was.
Çoğul olduğu için.
Were.
Were tabii ki. Filler küçüktü diyor. They, bak yine they diyor. Aynısı. Şu the elephants'la çoğul olduğu için elephants'la.
Filler küçüktü.
Evet, öyleymiş.
What?
Şimdi cümle devam ediyor. Artık burada elephants dedi. Bu cümlenin devamında artık onlar diye tarif ediyor. They very big and strong. They walked slowly and ate some grass. Burada da olumlu diyor galiba. Onu bilmiyorum. Çünkü they were very... Ha, tamam.
Şuradan kontrol edebilirsin.
Sonra şey diyor. Burada were small. Küçüklerde diyor. Sonra çok büyük değiller. Çok büyük ve güçlü değillerdi diyor. Onlar yürüdüler yavaşça. And ate bir şeyler yemişler. Grass ne bilmiyorum.
Cipsir.
Fil cips mi yiyor? Havuç yiyordur. We saw a lion. Bak şimdi şöyle. Bu biz demek biliyorsunuz zaten we. Saw da geçmiş bir fiil. Şimdi ben fil gördüm demekle şey fili görüyorum demekle fil gördüm demek.
Gördük.
Heh. Bu gördük tabii ki ama ben şu an saw'ı anlatıyorum. Bu saw'ın geçmiş zamanı. Yani şu anda görüyorum demekle geçmişte görüyorum demek de aynı olmuyor.
Ben şu kelime tıklasan.
Boş ver onu.
Çevirebiliriz mi?
Gerek yok. Şu an ona takılma.
Türkçesini görürüz.
Hızlı yapmamız lazım. Şimdi görüyorsak see diyoruz. S-E-E olan var ya şu.
Hı.
Şuraya yazayım S-E-E. Bu görüyorum demek. Ben şu anda görüyorum. Seeing dersin. Bu da gördüm demek. Biz gördük. A lion. Bir aslan görmüşler. Yine it var. Buraya is gelecek. Ama geçmiş olduğu için ne gelecek?
Hı?
Geçmiş olduğu için buraya ne gelecek?
Was.
Was gelecek. Çünkü it diyor. Yani bir kişiden, bir tane hayvandan bahsediyor. It was sleepy. Uykuluydu diyor. It angry or loud. Sinirli veya gürültülü. Gürültülüydü veya gürültülü değildi diyecek. Bu muhtemelen gürültülü değildi diyor. Bir dakika, devamından anlayalım. It just sat on the rock and looked at us silently. Bize sessizce bakıyordu diyor. Sallanıyordu diyor. Yani bu was mı wasn't mı ben bilmiyorum ki. Anlaşılmıyor hikayede. It wasn't.
Sessizce diyor.
Sessizce bakıyordu diyor bize. It just sat.
Tam sessizce olması lazım zaten.
Hayır. Bakıyor. Sinirli miydi? Sinirli veya gürültülü müydü? Değil miydi? Onu anlamadım ben.
Değildir.
Ya değildi olsun.
İlk bakışta saldırmaz yani.
My little brother. Benim küçük kardeşim. O da bir kişi bak. Bir kişi olunca ne oluyor? Were mü was mı?
Ver. Ay was was was.
Excited diyor. Heyecanlıydı diyor. Benim küçük kardeşim heyecanlıydı. My little brother was excited. He diyor bak, artık he oldu bu my brother. My little brother artık he oldu. Erkek kardeşi çünkü. He wanted to see. Bak, görmek istiyordu. Burada da şöyle bir olay var. Şurada saw diyor ya, bak bu see burada işte demin bahsettiğim. Bu şimdiki zaman. Bu da geçmiş zamanda görmek. Ama burada niye bu da yine geçmiş zamanı anlatıyor. Neden see diyor? Yine saw demesi lazım değil miydi? Evet. Neden demiyor? Çünkü burada he wanted diyor. Bak. Wanted normalde want istemek demek. Ama burada geçmiş eki alıyor. Bazı fiillerin sonuna ed geliyor. Geçmiş zaman olurken bazıları da see gibi, saw gibi değişiyor direkt. Burada bu fiil, yani istemek fiili ed takısı alarak geçmişi tarif etmiş oldu. Burada he wanted to see, yani burada geçmiş zamanı belirttiği için tekrar buna saw demiyor şuradaki gibi. Artık bu da see olabilir çünkü burada wanted diyor. Geçmiş zaman kullanıyor. He wanted to see the penguins. Penguenleri görmek istedi diyor. But there, ama orada weren't. Ama orada weren't any penguins. Orada hiç penguen yoktu at the zoo. Hayvanat bahçesinde. Because it too hot for them. Because it dediği o ortamdan bahsediyor. Hayvanat bahçesinden bahsediyor. Orası çok sıcaktı diyor onun için. Onlar için. O yüzden it was diyoruz. At the end, en sonunda, hani the end dün filmde çıktı ya, filmin sonunda the end. O işte at the end, en sonunda, of the day, günün sonunda demek istiyor. We nokta nokta tired but very happy. Biz çok yorgunduk ama çok mutluyduk diyor. We'den sonra ne gelecek?
Çoğul.
We was.
Hepsini ters söylüyorsun oğlum. Çoğullarda bak we biz demek değil mi? We çoğul demek. Were demen lazım. Ya were gelecek ya weren't gelecek. Cümlenin devamından anlıyoruz ki olumlu bir şey. Olumlu bir durumdan bahsediyor. Biz mutluyduk ve yorgunduk diyor. Cevapları kontrol edelim. Şunlar yanlışmış. Bakalım. Çünkü niye burada şeyi yanlış yaptık? The elephants were small. Şeyler, filler küçük değildi diyor. They weren't very big strong. They were olacak burası da. Onlar çok büyük ve güçlüydü diyor. Doğrusu buymuş. Check answer diyelim, bitti. Tamam, aktivite tamamlandı diyor. Solve solution. Burayı nasıl kapatıyoruz? Şurada.
Bitir yazıyor.
Sonraki diyelim. Devam edelim.
Bunu bir de görmüştüm. Aynısını.
The 1990.
1990.
Evet, 1990'lar. Şu S takısı onu veriyor. Bakalım neymiş? Jessica and Samuel nokta nokta ride skateboards very well. Çok iyi skateboard sürüyorlarmış. Jessica ile Jessica and Samuel.
Kay kay. Şu ikisi.
Evet, Samuel kaykay sürüyorlarmış. Bunlara neymiş? Soruya bakalım. Look at the picture. Fill in the blanks with could or couldn't. Couldn't'la could ne biliyor musun? Can var ya.
Hı hı.
Can, can't.
Hı hı.
Yapabilir, edebilir.
M.
Onun daha nazik versiyonu. Bir de ihtimalli versiyonu. Bunu
M. M, M daha nazik değil miydi?
he? M yok. M ne alaka?
Ay M diyorum. Şey.
Can, can't. May o may.
M, M, M.
May'i hatırlıyorsun. O da ihtimalli bir şey. Bu biraz daha resmi dilde kullanılan bir versiyon ama aynısı düşünebilirsin. Can. Şimdi bakalım. Jessica ve Samuel sürebiliyorlar mıymış? Sürebiliyorlar. Yani yapabilir, edebilir. Normalde can yazacaktık buraya. Şimdi could yazıyoruz.
Niye?
Çünkü bu daha resmi bir dil ve daha biraz farkı var. Onu sonra anlatırım. Yani bunu can olarak düşünebilirsiniz. Yapabilir, edebilir. Jessica ile Samuel bisiklet kaykay sürebiliyorlarmış. İyi, iyi kaykay sürebiliyorlarmış. Bakalım Amy nokta nokta roller skate. <clears throat> Amy hangisi? Ha, bu da şeymiş.
Paten.
Patenmiş. Roller skate. Sürebiliyor mu bu?
Hı hı.
Biraz süremiyor gibi sanki.
Evet.
Biraz korkak gibi. Buna couldn't diyelim, bakalım ne olacak. Couldn't da bunun could not, yani şu alıyor. Normalde yazılışı şu şekilde. Bu da kısaltması could not. Şöyle. Araya apostrof geliyor. Şöyle couldn't. Bakalım Dinah skip rope, ip atlıyormuş. Yani atlayabiliyor herhalde, bilmiyorum. Pek ip atlayamaya benzemiyor ama buna da couldn't yazalım.
<clears throat> Peter nokta nokta Peter, evet.
Peter. Şu amca.
<clears throat> Walk but he nokta nokta run fast.
Fast.
Yürüyebiliyor ama koşamıyor diyor. Hızlı koşamıyor diyor.
Doğru.
O zaman buraya could yazacağız. Pardon, şuraya couldn't yazacağız.
Ay, koşamıyor yaz.
Koşamıyor ama yürüyebiliyor, değil mi?
Hı hı.
Could. Bu yapabilir, bu da yapamaz.
Yok, kopyala yapıştır yapsana. Kopyala yapıştır yapsana.
Tamam. Carl ne yapıyormuş?
Kar nerede bu?
Şu. Carl ride a bike. Could diyeceğiz. Buna da sürebiliyormuş çünkü. Ondan sonra kim var? Billy.
Billy şu küçük olan. O da süremiyor.
Şunu ne yapıyormuş? Ride his bike fast. Bisikletini hızlı sürüyor diyor.
Yanlış.
Yani bence de süremiyor. Hızlı. Tina skip rope very well. Tina çok iyi ip atlıyormuş. Nerede Tina?
Hayır.
Ha.
Daha oturuyor bile.
Öbürünü atlıyor diyeceğiz o zaman. Şu atlıyor bence. Dani atlıyor bu düştüğüne göre.
Evet.
Dani nerede? Could diyelim buna. Tamam, bir bakalım.
Doğru doğru. Bir o yanlış.
<clears throat> Emi ne yapıyormuş? Emi roller skate. Ha, bu da yapabiliyormuş.
Sürebiliyormuş.
İyi, tamam, sürsün bakalım. Çok anlaşılmıyor değil mi?
Evet. Ama ayakta olduğuna göre sürebiliyor.
Tamam, sonraki diyelim, geçelim. Bir tane daha hatamız olsun, bir şey olmaz.
Bitti bu arada zaten.
2'de 2 miymiş?
Evet.
Tamam, bitir diyelim. Ne diyor? Değerlendirme sonra devam etmek istiyor musunuz? Değerlendirme sonlandırıldı. Evet.
Öbür şeyler. Tebrikler bu konuyu.